Küçük soru sormak istiyorum. Hz Ali'ye Mevla Ali denilebilir mi? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Gadir Kum'da bu kelimeyi kullanmıştır. Man kuntu mevlahu fahada Ali mevla. Ki kim benim mevlamsa onun mevlası Ali'dir. Bu Mevla ne demektir ve bunu demek doğru mudur, doğru değil midir?
Efendim, Hazreti Ali radıyallahu teala anhu ile ilgili bu Şiiler falan bu kelimeyi kullanan Mevla Ali falan bunu kullanırlar.
Bunu söyleyin lütfen.
Ama bizim Ahmedi olarak bugün bizim için hakim ve adalet hüküm süren Mesih ve Mehdi Aleyhisselam geldi.
Evet.
O hiçbir zaman Mevla Ali diye bir ifade kullanmadı. Bizim yeter. Biz böyle bir ifade kullanmayacağız. Kaldı efendim Mevla Ali demek. Şimdi Allah-u Teala Kur'an-ı Tahrim sözünde Allah-u Teala diyor ki Vallahu mevlakum. Allah sizin Mevlanızdır. Tamam mı? Eğer birisi bu manada kullanıyorsa yanlıştır. Hazreti Ali bu manada hiç böyle Mevlamız Allah'tır. Ama eğer şu manada birisi diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradaki man kuntu mevlahu fa aliyun mevlahu. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mevla'nın birçok manası var. Dost, tamam mı? Yardımcı vesaire diye böyle. Eğer birisi efendim bizim dostumuzdur diye Ali, Hazreti Ali benim dostumdur diyorsa tamam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada niye dedi efendim? Çünkü Hazreti Ali radıyallahu teala anhu'a demin biz bahsettik. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu mesela Ebu Cehil'in kızıyla evlenmek istedi. Bundan dolayı ister istemez belki bizim Ahmedi olmayan kardeşlerimiz bunu anlayamaz ama biz Ahmediler bunu çok iyi anlıyoruz ki eğer Hazreti Amirül Müminin zamanın halifesi birisiyle kızdıysa, ona öfkelendiyse bizler böyle bir kimse Hazreti Amirül Mümin'i üzdüğü için biz ister o Hazreti Amirül Mümin'e yakın birisi olabilir, akrabası olabilir, olmayabilir. Ama Hazreti Amirül Mümin'i üzdüğü için biz hepimiz ona öfkeli oluruz. Ya niye bu böyle bir şey yapıp da huzura üzdü diye, Hazreti Amirül Mümin'i üzdü diye biz hepimiz bunu biliyoruz. Bizim duygularımız bu şekilde. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ashab-ı kiramın aşkı bizim Emirül Mümin olan aşkta çok çok büyük. Onu bir tahmin bile edemeyiz. Eğer biz birisinin Hazreti Emirül Mümin'i üzmesini dayanamıyorsak o zaman efendim ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üzmesini, üzülmesini ve birisi tarafından böyle bir birisinin böyle bir şey, bir üzüntüye sebep olmasına hiç katlanamazlardı. Şimdi ne oldu? Demin biz bahsettik, Hazreti Ali radıyallahu teala anhu Ebu Cehil'in kızıyla evlenmek istedi. Ve bunu herkes tarafından biliyordu.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca çok kızdı. Dedi ki ben Allah'ın şeriatı, Allah'ın emrine ben ona hiç karşı değilim. Onu değiştirecek değilim. O Allah'ın emridir. Ama Fatıma dedi benim vücudumun parçasıdır. Kim onu üzerse beni de üzer diyor. Tamam. Ve dedi ki kimle o öfkeliyse ben de öfkeliyim falan diye böyle hadiste ifadeler var.
Evet.
Kim?
Hazreti Fatıma gazbı Allah'ın gazbıdır böyle bir hadis.
Ha, tamam, böyle ifadeleri var. Şimdi tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle kızdığı zaman ister istemez Hazreti Ali radıyallahu teala anhu vazgeçti. O evlenmekten vazgeçti.
Evet.
Ama bu millet içinde yayıldı. Böyle şeyler. Buna benzer bir iki şey daha da olduğu hadisler de var.
Yemen seferi vardı falan.
Efendim?
Yemen seferi vardı orada ganimetleri.
Ha, yani bazı şeyler var. Tabii vaktimiz az, onun için ben o fazla giremeyeceğim.
Evet.
Demek istiyorum ki bazı şeyler millet içinde yayılmış. Ve bu yayılan şeylere göre efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali üzmüş vesaire diye. Şimdi eğer millet içinde bir olay cereyan ettiyse onun en güzel yolu nedir efendim? Onun bertaraf etmek için, onu o milletin görüşünün milletin görüşünün biraz bana düzelmesi için veya Hazreti Ali'ye daha çekmesi için bunu en güzel yolun dedim. Millet içinde Hazreti Ali lehine bir şeyin söylenmesi. Değil mi? Millet değiştirsin fikrini. Millet anlasın ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye şey değil, öfkeli değildir. Tamam. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı o Gadir-i Hum'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir konuşma dedi ki man kuntu mavlahu fe aliyun mavlahu.
Evet.
Kim beni seviyorsa, kimin dostum ben isem ve kim beni dost olarak kabul ediyorsa o bilir ki Ali de onun dostudur. Tamam mı? Ali onun düşmanı değildir. Böyle yanlış bir şeyler düşünmeyin. Yani aslında bu manada Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali ile olan yanlış veya yanlış görüşlerinin yayılmasına netice sebep olan şeyleri ortadan kaldırmak için, o yanlış görüşleri ortadan kaldırmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle ifadeyi Hazreti Ali radıyallahu teala anh kullandı. Ve o sadece bu kadardır ki efendim kimin dostu ben isem Ali de onun dostudur. Yani o Ali öyle kimsenin düşmanı değildir. Ona karşı kin falan beslemeyin. Nitekim ashab-ı kiram onlar çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan insanlardı. Onlar için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgi önemliydi. Rızası önemliydi. Onlar tabi düzeldiler. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi değil mi, bu Mevla kelimesi kullanıyor ya. Allah Teala diyor ki fa innallaha huve mevlahu. Allah Peygamber aleyhisselatü vesselam'ın Mevlasıdır.
Ve Cibril ve Cibrail ve salihul muminin ve salih müminler. Bunlar Resulullah'ın mevlalarıdır. Ne demektir Mevla? Acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar Şiiler şey diyorlar ki efendim ben kimin hükümdarıysam, ben kimin efendiysem Ali de onun efendisidir.
Evet. Ustası.
Peki o zaman haşa bundan böyle bir şey çıkaracağız efendim ki Allah tamam ya ashab ve salih müminler her yani sonra gelen müminlerde salih kim salih müminse o haşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in efendisi midir?
Bütün ashab. Evet.
Hayır. Demek ki Allah onun dostudur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cibrail onun dostudur. Cibrail niye? Bütün melekler varken sadece Cibrail, çünkü Cibrail bir sistemin başıdır. Onun için Cibrail dedi onun Mevlasıdır, yani onun dostudur. Ve salihul muminin ve mümin, salih müminler onlar da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mevla yani dostudurlar. Ama dost manasında birisi kullanıyorsa bizim bir itirazımız yok. Ama eğer yönetici manasında onu kullanıyorsa o zaman bu yanlış bir görüştür. Vaktimiz zaten kalmadı.
Evet, daha 1,5 dakikamız kaldı.
Onun için bu yani bu kadar herhalde cevap yeter efendim.
Evet, zaten Şiiler hakkında yeteri kadar bizim bölümlerimiz oldu, programlarımız oldu.
Evet.
Bizim YouTube kanalımızdan bakabilirsiniz. Ve zaten Mevla kelimesi hakkında yani bir sürü sahabeye de söylemiştir, Hazreti Zeyd'e de söylemiştir. Yani bu büyük bir konu değildir. Ve şimdi programı da kapatmak istiyorum. Yine siz bizimle burada olduğunuz için teşekkür ederim.